Sayın misafirler, saygıdeğer hemşehrilerimiz, açılış konuşmasını yapmak üzere Şube Başkanımız Diş Hekimi Fikri Apti'yi mikrofona davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Belediye Başkanımız, sevgili misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Birlik ve beraberliğin simgesi olan, özür dilerim. Biraz heyecanlı mazur görün. Birlik ve beraberliğin simgesi olan sivil toplum örgütlerine en son eklenen Batı Trakya Spor Kulübü Osmangazi Şubesi'nin açılışını için toplanmış bulunmaktayız. Burada emeği geçen herkese öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşık 12 yıldır dernek binamız kiracı olarak işletmesini devam etmekteydi. Sevgili üyelerimizin ve hemşehrilerimizin katkılarıyla böyle güzel bir bina yapmış bulunmaktayız. Emeği geçen, katkısı geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olmasını dileğimle.
Teşekkür.